Arkadaşlar merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma başlamadan önce hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı. Bazen video altı yorumlarına cevap yazıyorum. Bazen yetişemiyorum. Sağ olun. Onları mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışıyorum. Kanalımıza desteğinizi esirgemeyin. Buradan aboneliği arkadaşlar olalım. Bildirim zilini lütfen açalım. Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bu videoda 2022 ve 2023 yılında sadece dolarla ilgili beklentilerimi açıklamaya çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım. Olanı biteni. Arkadaşlar umarım ilginizi çeker ve faydamız dokunur. Bu anlattıklarım asla böyle olacak diye bir de kaydı da yok. Ancak yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kişisel kendi öngörülerimden ibarettir. Arkadaşlar sadece dolar üzerine konuşacağız ve sizin de sadece dolar üzerine yorumlarınızı video altında bekleyeceğim kıymetli arkadaşlarım. 20 Aralık gecesini burada kara geceyi biliyorsunuz. Küçük yatırımcının patlatıldığı bir gece oldu o. Karanlık, kara bir geceydi. Bizzat yöneticiler böyle söylemişti biliyorsunuz. Küçük yatırımcı patladı diye. Yani patladı da keşke büyük yatırımcı patlasaydı. Yani büyük yatırımcı, büyük fonlar, büyük para babaları, büyük para ağaları tabii ki patlamadı. Onlar her şeyden haberliydi. Belki sadece onlara sattırılmış da olabilir bu ve buralara kadar düştü. İnsanlar yine terste kaldı. Geçenki Rahip Brunson krizinde olduğu gibi. Şu an soru şu. 2022 yılında bizi dövizde, dolarda neler bekliyor, neler olabilir, öngörülerimiz neler, 2023 yılında ne olabilir? Şimdiden onları söylemek isterim. Varsayımlarımı, öngörülerimi ifade etmek isterim. Ve tekrar tekrar ediyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlarım öncelikle doları düşürecek faktörleri bir sayayım. Sonra doları çıkaracak faktörleri bir sayayım ve sonra bir ortada bir netlikte anlaşalım. Şimdi dolar üzerine tabii ki yine bir baskılar, müdahaleler oldu ve hani 12, şu an 13, 13.50'ye kadar tekrar bir toparlayıp üste geldi. Ta 10 liraya kadar bu 10 lirayı 30 kuruşa kadar düşürülmüştü.
Şimdi dövize dayalı mevduat hesaplarının artabilecek olması belki dövizi baskılayacak bir faktör olabilir. Bu bir. Ancak şu ana kadar dövize dayalı mevduat hesaplarının çok fazla tutmadığını biliyoruz. Piyasadan bu şekilde haberler gelmekte kıymetli arkadaşlar. Bir ikincisi, bulunacak swaplarla dövize müdahaleler olabilir. Bu da ikincisi. Henüz daha böyle bir swap falan bir anlaşması ben duymadım. Zaten CDS'ler düşük olduğu için insanlarda borç para bulmak devletlerden çok zor bir konumda. Enflasyonun ve hayat pahalılığının çok zor olduğu bütün dünya evreninde CDS'lerimizin de yüksek olduğu unutulmamalı. Peki başka ne olabilir? Bu ayın 20'sinde Merkez Bankası faiz arttırabilir veya bu süreçte faiz arttırabilir. Ancak o zaman doları bir dengeye oturtabiliriz. Bunu da şu kısa vade, orta vadede görmüyoruz. O şekilde bir açıklama da yok. Hatta faiz bile düşürülebilir. Bir dördüncüsü, varlık fonundan geçenki videoda bahsettiğim gibi Katarların ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir takım mallar, bir takım firmalar, şirketler satılabilir. Bu da yine dövizi bir miktar düşürebilir bir faktör. Peki arkadaşlar, dövizi arttıracak faktörleri bir sayalım. Sonra bir dengeye oturtalım en iyisi bunu. Dövizi arttırabilecek faktörler, birincisi Merkez Bankası'nın 20 Aralık'ta faiz indirmesi ve ondan sonra da faiz indirmeye devam etme politikasını gütmesi olabilir. Bu birincisi. Yükseltebilir, o zaman dolar yükselebilir faiz indirimleriyle beraber. Dövize dayalı mevduat hesaplarının artık yok olması ve bitirilmesi, kapatılması kimse bilmiyor. Bu olabilir. Yani o zaman dolar tekrar kaldığı yerden bu sefer daha bir sıklıkla yukarı doğru devam etme içgüdüsü güdebilir. Amerika'nın Mart ayında beklenen Merkez Bankası'nın Fed'in faiz arttırması ve bunu yıl içerisinde değişik şekillerde tekrarlaması doları dünyada güçlü kıldığı gibi ülkede de dolar endeksini hiç umulmayan kadar yükseltebilir. Bunlar var. Arkadaşlar bir de kimsenin pek değinmediği bu Rusya ile olan bizim ilişkilerimiz var. Rusya biliyorsunuz bize en çok turist veren ülke. Yani geçen yaz 30 milyon turist gönderdi ve dövizimizi daha çok Ruslardan elde ediyoruz. Daha önceki yıllar 20-25 milyon turist, yani ortalama 25 milyon turist geliyor. Ancak şu an Rusya ile Ukrayna arasında müthiş bir çekişme ve çatışma hali var. Bu savaş süreci Rusya'dan bize turist gelmesini bir miktar engelleyebilir. Bir ikincisi, Rusya ile şu konuda anlaşamıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Ukrayna'ya SİHA sattı. SİHA silahları, silahsız hava araçları sattı. Bu konudan dolayı Rusya ile aramızda bir gerginlik söz konusu. Rusya da şey bir ülkedir, yani ikinci bir ülkedir. Memleketine, vatandaşlarına diyebilir ki veya vatandaşlar da öyle düşünebilir. Türkiye'ye gitmeyin. Bunu boykot edin uyarısı yapabilir. Bu yaz gerektiği kadar turist alamayabiliriz. Alamaz isek turizme, bu yazki turizme bel bağlanılan yerlerde turist gelmediği için döviz girişi kısıtlı olabilir. Bu da yine dövizi yukarı doğru çeker. Ve küresel riskler arkadaşlar var. Amerika ile anlaşmazlığa düşürülebilir. Amerika ile biliyorsunuz bu savaş uçakları konusunda zaten bir sıkıntımız var. Bu derinleşebilir, gidebilir diye düşünmekteyim. Enflasyon riski halen devam ediyor hem ülkemizde hem dünyada. Yani artıya ve eksiye vurduğumuz zaman dövizi arttıracak etkenlerin, sebeplerin daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bana göre arkadaşlar olacak olan şeyler şunlar olabilir. Kesinlikle bakın bir yatırım tavsiyesi değil ve buna göre hareket etmemenizde fayda var. Herkesin kendi fikri, kendi olayı diye düşünüyorum. Bir müddet bu baskılanma devam edebilir. Çünkü politika tam bunun üzerinde dönüyor. Döviz baskılanabilir, Katarlarla anlaşma yapılabilir, swap bulunabilir, söylemlerle yumuşatılabilir, dövizle müdahale edilebilir. Elde var olan artık ne kadar döviz varsa onlarla müdahale edilebilir. Hatta bir miktar faiz arttırma zannetmiyorum ama yani hadi yapılsa bile diyelim. Hani 12'ler, 12.40'ları anca görür, 11.80'leri bulur. Hiç fark eden bir şey yok. Bana göre burada bir havuz var. Herkesin bildiği. Arkadaşlar şöyle bir şeyden size bahsetmek istiyorum. Bu da olabilir, gerçekleşebilir. Lütfen buna da dikkat edelim. Şimdi herkesin bildiği bir çanak kulp meselesi vardır. Çanak kulp formasyonu vardır. Bu formasyon gerçekleşirse ne olur onu bir bahsetmemiz lazım. Şimdi dolar 18 lirayı görmüştü biliyorsunuz. 18 lirayı gördü. Buradan toparlama yaptı. Biliyoruz ki dolar, altın geldiği yeri arkadaşlar unutmaz. Mutlaka oraya tekrar gelecektir diye ben düşünüyorum. Daha geldiği yeri unuttuğu tarihinde görülmemiş ve burada bir kulp oluşturacak, biraz gezinilecektir 18 lira. Yani eğer bu olay gerçekleşirse çanak kulp formasyonu, ben bunun tamamlanacağını bir şekilde düşünüyorum. Biraz aşağılara yukarılara gittikten sonra tekrar bir ivme kazanacaktır diye düşünüyorum.
Eğer bu çanak kulp formasyonu bu şekliyle oluşursa bu çanak boyu kadar bir yukarı doğru bir gidiş olabilir. O da göreceli olarak hadi çanağı yani direkt 10 liradan düşünmeyelim. 10 liradan düşünürsek daha facia bir 8 lira koyarız. Bunun bu fiyatın üzerine 18, 26. 18'in üzerine bir 28 lira daha gider 26. Yani demem şu ki 2022 yılı bu mücadeleyle geçecek. Bu çanağı doldurma mücadelesiyle geçecek diye ben düşünüyorum. Bu çanağı eninde sonunda 12 ay daha dolduracak. Zaten Merkez Bankası'nın beklenti anketinde kıymetli kardeşlerim, Merkez Bankası'nın direkt açıklaması 16 lira, yıl sonu 33 lira gibi bir fiyat verildi. 16 lira 33 lira gibi bir fiyat verildi. Yani neden 18 olmasın? Biliyorsunuz hep iyimser bir tahminler anketlerde belirlenir. 1-2 puan daha yukarı çıkabilir. Yıl sonunda yani ben tekrar bir 18'li, ya bu mücadelede 18 rakamları göreceğimizi düşünüyorum. Ve bu formasyon bu şekilde gerçekleştiği takdirde en iyimser ihtimalle 6 lira, hani 12 liradan falan alsanız, tamamen dipten ilk düştüğü yerden bu çanağı düşünseniz 8 lira, 24 lira ile 26 lira arasında bir dolar kuru olacaktır. Yani şimdi sadete geliyorum. Bu yılın sonuna kadar bana göre arkadaşlar hepiniz buradaysınız. Bakacağız, göreceğiz. Dolar kuru tekrar 18 lirayı görecektir. İster yıl sonuna doğru, ister yıl başına doğru bilmiyorum. 18 bu çanak tekrar tamamlanacaktır. Uzun bir mücadele olacak diye düşünüyorum. 2023'ten sonra ise buralarda 18'lerde biraz barındırdıktan sonra bunun üzerine çanak boyu kadar 24-26 liraya doğru giden bir dolar görebiliriz. Bu çanak kulp formasyonu eğer çalışırsa, illa çalışacak diye bir kaydı tabii yok. Böyle bir projeksiyon ben çiziyorum kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla benim görüşüm bu şekilde oluyor. Tarih tekerrürden ibarettir. Bundan önce hep böyle oldu. Ve bu şekilde de doların ben yerinde pek durmayacağını düşünüyorum. Bu kadar hadiseye rağmen 13.50'de kapı gibi duruyor. Dövizi, doları dövizi düşme ve çıkma yönündeki gerekçeleri de izah etmeye çalıştım. Videoyu başa sarıp lütfen tekrardan bir dinleyebilirsiniz onları. Bunların nedenleri üzerine bu şekilde düşündüm. Bir yıl uzun bir süreç. Daha yeni başladık. Ocak, bu dediğim şeyler yavaş yavaş gerçekleşebilir arkadaşlar. Ana şartlar değişmedikten sonra, ana şartlardan da kastım biliyorsunuz, enflasyonun bir şekilde indirilmesi, ekonominin rayına koyulması, işsizliğin azaltılması, ihracat patlaması yaşamamız, tarımın geliştirilmesi, ana dinamiklerin yerli yerine oturulması. Onlar ayrı. Onlar olduktan sonra çanak manak bir şeyi dinlemez. Ama bu şekilde gittiği müddetçe olacak olan budur diye düşünüyorum ben kendi kişisel kanaatim olaraktan. Günlükte dolar şu an için bir sat vermiş, sadece bir indikatör. Diğer indikatörler alda devam ediyor ama 4 saatte al durumda bir bozukluk yok. Gelecek hafta yani pazartesinden itibaren bu fiyatlar korunacaktır. Ta ki 20 Ocak'a kadar, Merkez Bankası'nın faiz toplantısına kadar. Merkez Bankası'nın faiz toplantısında alınacak kararlar dövize yön verecektir. Sabit tutulursa aynı şekilde devam eder. Faiz düşürülürse ki ben bekliyorum, olabilir. Olabilir. 100 baz, 200 baz puan daha indirilebilir. O zaman tekrar 14, 14,5, 14,40 üzerine gidebilir dolar. Onları size söylemek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Dolarla ilgili sizlerin de görüş düşüncelerini video altına bekliyorum. Birçok yorumlar okuyorum ve değer veriyorum. Yani dolar 9 liraya düşer, 10 liraya düşer, 8 liraya düşer. Yani herkesin bir fikri var, saygı duyuyorum. Ama gerekçelerle konuşmak lazım. Neler olabileceğiyle ilgili konuşmak lazım ve yaşanan olaylara göre bunların değişebileceğini bilmek lazım. Bu sayıların, dolar dediğim şey bir sayıdır, rakamdır. Ancak bu rakamı düzenleyen, bu rakamı getiren, götüren ekonomik bazı gelişmeler, bazı siyasi gelişmeler veya küresel bazı olaylar olabilir her an. Sadece öngörebiliriz. Bunlar kesin yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bir düşüncem var. Diğer şeye göre de, baktığım bir template'e göre de bir 4 saatlikte bir hafif bir düşme olayı söz konusu. Şu an düşüş bandında gezmekte. Ancak genel büyük resme baktığım zaman da fikirlerim zaten ortada. Arkadaşlar videoyu bugün uzun tutmuyorum. Burada bırakıyorum. Sadece dolarla ilgili konuştuk. Videoma gerçekten ve yayınıma ilgi gösteriyorsunuz. Çok çok sağ olun. Abonelerimiz günden güne artıyor. Sayenizde ve desteğinizle Allah razı olsun. Henüz kanalımıza abone olmayan arkadaşlar buradan videoya abone olup bildirim zilini açarlarsa kanalımıza destek vermiş olurlar. Video altı yorumlarınızı hepsini bekliyor ve okuyorum. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum. İyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.